Altın akan Sardes Paktalos çayında, hemen bu kenardaki ulu çınar ağaçlarının bulunduğu bu alanda, taş sahnemizin mekanında sizlerle Uluslararası Salihli Sardes Dionysos Tiyatro Şenliği ve Tiyatro Eğitim Kampı yapıyoruz. Bu gördüğünüz alanda, gördüğünüz bu mutfağımızda, arka taraftaki tuvalet ve banyolarımızda ve görmüş olduğunuz sahnenin bu mekanda sizlerle çadırlarınızla ve karavanlarınızla gelebileceğiniz bir mekan hazırladık. Evet dostlar, bu gördüğünüz alanda sizlerle oyunculuktan yazarlığa, yönetmenliğe ve birçok alanda Türkiye'nin dört bir köşesinden ve yurt dışından 12 devletin katıldığı bir şenlik yapıyoruz. Her gün sabah saat 7'de uyanıyoruz. Beden hareketleri yapıp, yoga çalışması yapıp arkasından kahvaltımızı yaptıktan sonra günün ilk tiyatro eğitimlerine başlıyoruz. Uluslararası alanda başarı göstermiş akademisyen dostlarımız, sanatçı ustalarımız sizlere oyunculuk, yazarlık ve yönetmenlik ve diğer tiyatro disiplinlerinde bilgi ve tecrübelerini paylaşmak üzere dünyanın dört bir tarafından gelenlere bilgi ve tecrübelerini paylaşıyorlar. Hadi siz de bizlerle beraber olmak için özellikle yakın günlerde bizim Manisa ilimizin çevresinde oturan dostlarımıza tiyatro eğitimi almak üzere çadırınızı kapıp karavanınıza binip gelmenizi istiyoruz. Değerli dostlar, bu kamp sizin için. Akşam saat 9'dan itibaren şiirler, danslar, skeçler, parodiler, müziklerin olduğu gösterimizi bu taş sahnede yapıyoruz ve arkasından da sizlerle beraber eğlenmeye devam ediyoruz. Gecenin saat 12'sine kadar eğlence devam ediyor. Ateş yakacağız. Kamp ateşi, Dionysos ateşi, etrafında halaylar çekeceğiz, danslar yapacağız. Günün yorgunluğunu eğlencelerle gidermeye çalışacağız. Tabii sonra dost sohbetleri, sanat sohbetleri, yaratıcı sohbetleri gecenin ilerleyen saatlerine devam edecek. Ama saat 2'de herkes yatsın ki sabah saat 7'de uyanabilsin diye öyle bir düzenek yaptık. Bir şekilde sizi bekliyoruz. Dostlar, biz hazırız 9 yıldır. Sizinle beraber daha da anlamlı olsun istiyoruz. Hep beraber Salihli Sardes'e 4-14 Temmuz'da bekliyoruz. Gelirseniz seviniriz. Siz gelmezseniz bir kişi eksik oluruz. Gelin çoğalalım.